Çok iyi. Amca kaç senedir yapıyorsun bunları?
Vallahi 50 senedir falan, 50 seneyi geçik.
O maşallah. Yaş kaç?
20 yaşımdan beri 79.
O maşallah. O maşallah.
Ya gidiyiz ayaktayım bak.
Köyde ne güzel. Evet maşallahım var.
Ben şimdi doktora gidemedim ben şimdi bu kapalı şeylerden. Fakat bende bir streç var. Titreme yapayım, titreme.
Diyorsun.
Uykuda da yapayım böyle bir sallantı yapayım. Titre hücüt. Ondan sonra
Yo devam devam anlat amcayı dinleyelim.
anladın mı? Ondan sonra Allah Allah diyeyim. Bu bana bir neden geldi? Nereden geliyor bu streç diyeyim. Ya şeyim de yok. Bir sıkıntım da yok ama kafa takılmış bir şeylere herhalde.
Allah Allah. Zamanında.
Evde huzur da yok. Evde karı dilsiz sağır. Kız da ona göre özürlü.
Ah be amca.
Meryem anladamıyorsun. Ya bak bu köpekler bize bağlı. Bu köpekleri doyurun diyeyim. Kızım bak bu köpeklerin sahasında yaşıyorsun sen dedim.
Anlamıyorlar.
Bu köpekler yarın sana değil duacı olacak dedim. Bunları aç bırakma.
Tabii tabii.
Bunlar bizim malımız.
Tabii.
Bizden sorumlu. Kediler, köpekler benden sorumlu.
Evet.
Var bir iki tane kedi.
Bakıyorsun bunları yapıyorsun bir de bunları.
Bunları yapayım. Bunları ben şimdi aşağı yukarı 2 milyar, 2 milyar da yerim. Bak burada 20 tane çağı var.
Heh.
2 milyar onları öyle satacağız işte.
Oh maşallah.
Ama 20 senedir, o ne 20, 30, 40 senedir aşağı 79, 20-25 yaşlarında başlamıştım ben bu işlere.
Hep bunu yapıyorsun.
Yapıyorum ama Allah bereket versin. Ben onları yapayım.
Bereket. Bir de tek el cihazınla yapıyorsun değil mi?
Eğlence. Ben bu elimin faydası oluyor benim. Bak. Böyle seni alıyorum. Bak ne güzel tutayım bak. Sen dur.
Dur.
Bak örsü buraya getirin. Çat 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 yapayım. Bunu zıplam güzel. Bak böyle. Ondan ki bu ağzını çevireyim. Ses nereden verecekse onları yapayım.
Helal olsun sana Ali amca.
Ha.
Helal olsun.
Bu bir akıldır. Bu bir meslektir. Bunu kimse yapamadı bu alçakta, Gönen alçağında.
Yapamazlar. Helal olsun.